Casiye suresinin 33. ayeti kerimesine geldik. Yaptıklarının kötülükleri onlara görünmüş, alay edip durdukları şey onları kuşatmıştır diyor. Tabi alay ettikleri, o güldükleri insanların Allah'a ibadet ettikleri, kıyamet kopmayacak dedikleri, peygamberlerine inanmadıkları, efendim o alayları karşılığında o azap onları kuşatmıştır. Allah-u Teala insanları hidayete ve kurtuluşa ulaştırmak için insanlara peygamberler ve kitaplar göndermiştir. İnsanlar Allah'a gönderdiği peygamberlerin, Allah'ın gönderdiği peygamberlerin yalanlar onları eğlenceye alır. Allah'ın kitabını da inkar eder, ayetleri alaya alırlarsa ahiret aleminde o hesap gününde bu insanların dünyada yaptıkları ve ahiret kazancı olan günahlarıyla baş başa kaldıklarında kimsesiz ve yardımcısız olarak o hesap gününde kendilerinin yerlerinin cehennem ve bu cehennem içerisinde çekecekleri azabı anladıklarında o alay ettikleri ayetlerden kazandıkları günahların karşıladığı olan elem verici bir azap kendilerini kuşatmıştır.